Muhterem izleyiciler, bugün size bir Allah dostunun hayatından kesitler sunmaya çalışacağım. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri Üsküdar'da yaşamış, yaşadığı e, seneler boyunca gerçekten yaşadığı yerlerde ilim, irfan, fazilet, keramet saçmış olan bir insan, bir aziz insan. Bugün Aziz Mahmud Hüdayi'yi sizlerle beraber tanımaya çalışacağız. seksen yedi yıl yaşamıştır. Hayatı bin beş yüz kırk bir yılında başlamış, bin altı yüz yirmi sekiz yılında sona ermiştir. seksen yedi küsür seksen sekiz yaş. Kendisi Büyük Veli Cüneyd-i Bağdadi'nin neslinden ve oradan daha ileri sayıldığı zaman da Peygamber Efendimizin neslinden geldiği için seyittir, yani onun soyundan gelmiş bir kişidir. Peygamberimizin soyundan gelenlere ya seyyid veyahut da şerif denilmektedir. Koçhisar'da doğmuş, çocukluğu da Sivrihisar'da geçmiştir. Denilebilir ki Aziz Mahmud Hüdayi devrinin Şeyh Edebalisidir. O Edebali ki Osmanlı'nın kurucularını yetiştirmişti. O Edebali ki Osmanlı'nın kuruluşu sırasında halkı yetiştirmiş, manevi ışıklarını halka saçmış, bununla da kalmamış, İslami umdeleri devlet umdelerine geçirmiş ve tatbik etmeye başlamış olan büyük bir veli. Aynen onun gibi Aziz Mahmud Hüdayi de devrinin bütün kötülüklerini, bütün iyiliklerini, bütün haşmetini, bütün rezilliklerini görmüş, onlara karşı daima bir ışık olmaya gayret etmiş olan bir Allah dostudur. Denilebilir ki Osmanlı'nın yükselişinin zirvesinde olduğu bir devirde dünyaya gelmiş ve yavaş yavaş duraklamaya doğru seyir takip eden bir devrinde yaşayarak çok önemli olaylara tanıklık etmiş, tanıklık etmekle kalmamış, olayları yönetmiş olan bir Allah dostudur.
Şeyh Edebali nasıl cihadı emretmişse Osmanlı'nın kuruluşu yıllarında o da aynı şekilde Kur'an'a dönülmesini, devlet nizamının yoluna girmesini sağlayıcı çalışmalar yapmıştır. Onun dergahı hem vezirlerin, hem padişahların, hem halkın, hem de kimsesizlerin sığınma mekanı olarak hizmet görmüştür Üsküdar'da bulunan dergahı. Öyle ki devlet idaresinden atılan ve sürgüne gönderilen kimselerin ve cemiyette zuhur eden anarşinin önünden kaçanların yegane sığındıkları yer onun şerefli dergahı olmuştur. O ikinci Osman ve dördüncü Murat devirlerinde askerin yapmış olduğu rezilliklere tanık olmuştur. İkinci Osman Han'ın nasıl şehit edildiğini görmüştür. Dördüncü Murat Han'ın ayaklanıp da dördüncü Murat Han'a karşı ayaklanıp da onun sadrazamını elinden alıp nasıl parçaladıklarını Yeniçerilerin görmüş, tanık olmuş birisidir. Aziz Mahmud Hüdayi'yi birazcık tanımaya çalışalım. Kendisi gençliğinde, çocukluğunda ilim adamı olarak yetişmek için büyük gayret, gayretler sarf etmiş. Medresede kendisiyle hususi bir şekilde ilgilenen hocası Nazırzade'nin müritliğine geçmiştir. İlim hayatını tamamladıktan sonra da Osmanlı'nın elinde bulunan Bursa'ya kadı naibi olarak tayin edildiğini görüyoruz. Gerçekten de haşmetli bir giyimi, efendim birikmiş bir ilim adamı olması hasebiyle de yapmış olduğu icraatlarla herkesin dikkatini çekmiş olan birisidir. Bir gün kadı naibi olarak atandığı yerde bir gün önüne değişik bir dava gelmiştir. Bir hanımefendi çarşaflı gelmiş, kadı efendi ben kocamdan şikayetçiyim. Kocam yıllardır hacca gideceğim, hacca gideceğim dediği halde bir türlü gitmemiştir. Son defa bu sene henüz hacılar gelmemiştir onun dediği zamanda. Hacılar hala dönüş yolundadır. Bu sene de ben bu sene hacca gideceğim. Şayet gidemezsem sen boş ol dedi bana. Seni boşayacağım dedi. Hacca da gidebildiği yok. Hac zamanı birkaç gün ortalıktan kayboldu. Şimdi geri döndü bana. Ben hacca gittim diye tutturdu. Kadı efendi lütfen bizi boşayın da bitsin bu işkence demek suretiyle kocasından şikayetçi oldu. Tabi olayın aslını araştırabilmek için kocasını buldurup getirtti huzuruna Kadı Efendi. Ona sordu, nedir bu olup bitenler? Bir de senden duymak istiyorum. Kadı Efendi dedi adam, hanımımın söyledikleri de doğrudur. Benim söylediklerim de. Ben bu sene hacca gittim ve hanımımı boşamama gerek kalmadı. Çünkü hac yaptım. Hatta hacca gittim, Bursa'da falanca filanca filanca vardı. Onlara da emanetler verdim. Gelince onlara da sorarsın demiştir. Kadı Efendi, Şaşırmıştır. Bu nasıl bir iş? İlk defa böyle bir şey duyuyor. Ve böyle bir şey olamaz demek suretiyle adamı setleyeceği zaman adam demiştir ki, Kadı Efendi, Allah Teala'nın düşmanı olan şeytan bir anda bütün dünyayı dolaşıyor da Allah dostu olan has bir kul için neden Kabe'ye gidip gelinemesin bu süre zarfında? Beni Eskici Mehmet Dede gönderdi. Ona gittim Eskici Mehmet Dede'ye. Dedim ki beni hacca gönder. O da benim gözlerimi tutarak şimdi gönderiyorum dedi. Ben gittim, haccımı yaptım, geldim Kadı Efendi. Kadı Efendi şaştı kaldı. Bu nasıl ifade? Hükmünü vermeden önce efendim Bursalı kadıların, hacıların dönmesini bekledi. Hacılar döndüğünde de aynı onun dediği gibi, adamın dediği gibi falanca filanca falanca yerde onunla karşılaştık. Bize şu emanetleri vermişti, işte getirdik demek suretiyle Kadı Efendi'nin beyninde şimşekler çakmaya başladı. Eskici Mehmet Efendi gönlünde taht kurmuştu. Hemen koşarak ona gitti. Dedi ki efendim bana lütfen ders verin, size intisap etmek istiyorum. O da ona yüz vermedi. Dedi ki senin efendim muhatabın ben değilim. Senin muhatabın belki Mürşid-i Kamil Muhammed Üftade Hazretleri'dir, onu bulmalısın. Hemen atını atlayarak Üftade Hazretlerine ulaştı ki ilim halkası ile meşguldü ve manevi bakımdan da tekamül etmiş olan bir efendi idi. Efendim Muhammed Üftade Hazretleri. Muhammed Üftade Hazretlerinin e, dergahına yaklaştığında Kadı Efendi'nin e, atının ayakları tökezledi. Oradan ileri gitmiyordu. Atından indi, bu sefer yaya olarak gitti. Kadı Efendi gitti Üftade Hazretlerine. Efendim elbette sırtında şaşalı kaftanlar vardı. E, kadılık alametleri üzerinde nişanları takılı idi. Hazreti Üftade olanlardan manen elbette haberdardı. E, Kadı Efendi'nin niyet ve samimiyetini de biliyordu. O ama onu ölçercesine dedi ki hayır, sen kadısın, kadılığını bil, git kadılığını yap. Bu şeklinle bizim talebemiz olamazsın. Zaten atın da seni buraya getirmek istemedi demek suretiyle bir kerametini de ona ishar etmiş idi. Bir yandan şeyhin manevi cazibesi, diğer yandan gördüğü açık kerametler karşısında hayretten hayrete düşen Kadı Muhammed Efendi, Mahmud Efendi, hakikati idrak etmişti. Şeyhin yanına koşup eteklerine sarıldı, boynunu büktü, yalvardı. Efendim, himmetinize muhtacım. Bu kulunuza himmet edin. Sizin yanınızda bulunmak istiyorum.
Üftade Hazretleri ona baktı baktı, dedi ki üç şartım var. Bu üç şartı yerine getirmen lazım. Birincisi, talebelik için kadılık ve müderrisliğini bırakman gerekecektir. İkincisi, elindeki bütün mal ve, mal ve mülkü tasadduk edeceksin. Ve üçüncüsü de nefsini terbiye edebilmek için aza kanaat etmesini öğreneceksin. Onları kabul etti ve intisap etti efendim e, Şeyh Efendi'ye. Şeyh Efendi onun gururunu kırmak istiyordu. Dedi ki senin görevin ciğer satmak ama üzerinde kadı elbisesiyle bunu yapacaksın. Sokaklarda efendim aylarca Mahmud Efendi'nin, Kadı Mahmud Efendi'nin ciğer sattığını görenler uzaktan ona bağırıyorlar. Aa, şu bizim Kadı Efendi değil mi? Bak bak bak, aklını yitirmiş zavallı. Kadılığı bırakmış ama kaftanını bırakamamış zavallı gibi alaycı sözlerle millet onunla alay ediyor. O da nefsinin kırılması için buna sebat ediyordu. Daha sonra bunu başarıyla geçtikten sonra da tuvalet temizliğine verdi onu Üftade Hazretleri. Tuvaletleri temizlemeye devam ederken bir gün bir ses duydu. Ey ahali diyor, bağırıyordu ses. Diyordu ki duyduk duymadık demeyin. Şehrimize yeni kadı geliyor. Kadı Efendi'nin nefsi kabardı Mahmud Efendi'nin. Ay Mahmud, görüyor musun sen ne hallere düştün? Şimdi tuvalet temizliyorsun, yerine kadılar geliyor şaşalı bir vaziyette. Nefsinin bu kabarmasını bastırabilmek için sakallarıyla tuvalet temizliğine teşebbüs edeceği sırada kapıda Üftade Hazretleri gözüktü. Ona yavrum sakal Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyesinden bir alamettir. Onunla bu tür işler yapılabilir mi? Diyerek onu oradan aldı ve kendisine artık sen bunları da geçtin, bu imtihanları da benim hizmetimde bulunacaksın diye ona efendim sabahları soğukta ısıtarak su getirip abdest vermesini emretti. Bir gün Mahmud Efendi abdest suyunu vermekte gecikti. Ne yapacağını şaşırdı. Çünkü uyuyakalmış idi. Şeyhine koştu ibrikle ama suyu ısıtmaya vakit yoktu. Suyu kucağına alıp ibrikle suyu döktüğü anda Şeyh Efendi dedi ki evladım bunu çok ısıtmışsın. Şaşırdı kaldı Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri. Dedi ki efendim ben ısıtmadım ki evladım bunu sen getirirken bağrına tutmuşsun da içindeki ateş bunu ısıtmış. Ondan sonra efendim dedi ki senin bizden ayrılma ve etrafa ışık saçma vaktin gelmiştir. Sen Üsküdar'a gideceksin dedi ve kısa süre sonra da Üftade Hazretlerinin vefat ettiğini görüyoruz.
Aziz Mahmud Hüdayi Efendi Hazretleri İstanbul'a gelecek, Üsküdar'a yerleşecek ve yaşadığı müddetçe sekiz tane Osmanlı padişahı görecektir. Halife ve Osmanlı padişahı görecektir. Osmanlı'nın en şaşalı dönemlerinin padişahları ve Osmanlı'nın duraklamaya giden padişahları ki Kanuni Sultan Süleyman, ikinci Selim, üçüncü Murat, üçüncü Mehmet, birinci Ahmet, birinci Mustafa, ikinci Osman ve dördüncü Murat olmak üzere sekiz tane padişahın zamanını yaşayacaktır. Birçok kerametleri vardır. Birçok olaylar vardır. Aziz Mahmud Hüdayi zamanında yapılmış olan olaylar vardır. Onun müdahale ettiği olaylar vardır. Ama vakit yetmediği için bunları tek tek sizlerle efendim ee, sayamıyorum. Sizlere anlatacak vaktim olmuyor. Ve muhterem izleyicilerim, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin türbesi Üsküdar'dadır. Devrin padişahlarına e, şeyhlik yapmış, müridi olmuş padişahlar ve onun hocasının bir ifadesi vardır. Padişahlar peşinden yürüsün buyurmuştu Üftade Hazretleri. Gerçekten de zaman zaman o atın sırtında padişahlar ise yaya olarak onu takip etmişlerdir. Bu keramette zuhur etmiştir. Bir tane kerameti vardır tarihte kayıtlı, elbette çok vardır da ben size anlatabileceğim vakit olarak ifade ediyorum. O da şudur. Birinci Ahmet Han genç yaşta onun müridi olmuştur. Ve bir gün ona efendim abdest vermek üzere teberrüken ibriğini almış suyunu koymaktadır. Hanımı da havlusunu tutmaktadır Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin. O zaman aklından geçirmiştir ki birinci Ahmet Han, ya bir keramet gösterse de biz de görsek gözlerimizle. O efendim abdestini tamamlamış, elini yüzünü havluyla silerken demiş ki hünkârım, siz keramet ummaktasınız. Bir sultanın ibrik tutup Sultan Hanım'ın da havlu vermesinden daha büyük keramet olur mu evladım? Demek suretiyle e, onun gönlünden geçenleri hissettiğini kendisine ifade etmiştir. Türbesi İstanbul'dadır, Üsküdar'dadır ve orada bugün bile ziyaretçiyle dolup taşmaktadır. Ve kendisi şöyle bir cümleyle ziyareti edenlere dua etmiştir. Beni sevenler, türbemde bir kez dahi gelip Fatiha okuyanlar, denizde boğulmasın, ömrü boyunca yokluk yüzü görmesin diye duada bulunmuştur. İşte bu duaya mazhar olabilmek için Ve Şeyh Efendi'nin makamlarını ziyaret edebilmek için bugün Aziz Mahmud Hüdayi türbesi dolup taşmaktadır. Mahmud gerçek ismidir. Aziz ve Hüdayi isimleri ise sonradan verilmiş isimlerdir. Kaddesallahu sırrahul aziz diyorum ve hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bereketle kalın.